Arkadaşlar iyi çalışmalar. Örneklerimize devam ediyoruz. Üslü sayı bulma uygulaması gerçekleştireceğiz. Kullanıcıdan üst ve taban değerini alacağız ve bunu hesaplayıp tekrar kullanıcıya döndüreceğiz. Değişkenleri oluşturuyorum. Integer üst diyeceğim, taban diyeceğim. Bir de sonucu tutacağımız bir değişken oluşturdum. Ee, kullanıcıdan alalım arkadaşlar. Taban girin diyelim. Taban değerini alalım. Tekrar şunu kopyalayayım. Üst girin diyelim. Burada da üst alalım arkadaşlar. Bunu for döngüsüyle e, hesaplayalım arkadaşlar. Integer i birden başlasın. I küçük ve eşit olsun e, üst değerine kadar. Çünkü burada birden başlatıp eşittir dedim. E, sıfırdan başlatsaydım eşittir demeyecektim. I artı artı diyelim. E, ve burada sonucu çarpı eşittir taban diyelim. Yani burada taban e, her döngüde çarparak sonuç değerinde tutacağız. Bu işlemi kullanıcının girdiği üst değerine göre döndüreceğiz. Kullanıcıya sonucu döndürelim arkadaşlar. E, taban diyelim. Şöyle bir bir şey yapayım arkadaşlar. Üst bir boşluk. Ee, ve burada bir de şunu yapayım. Eşittir koyayım arkadaşlar. Ve sonucu yazdıralım arkadaşlar. Tamam. F on bire basıyorum. Taban değeri üç, dört dedim. üçün dördüncü üssü seksen bir arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. ikinin beşinci değeri otuz iki. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.